Merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda malum yem fiyatları çok fazla arttı. Artık tavuklara yedirdiğimiz yemin karşılığında yumurta alamıyoruz. Ya tavukları bırakacağız, artık bu işi yapmayacağız yahut da çare bir şey bulmamız gerekiyordu. Size bir yöntem tavsiye edeceğim. Ben onu kullanıyorum. Arpa proteini çok fazladır. Direkt tavuğa verdiğin zaman bu proteini çıkaramıyor. Bu sefer biz ne yapıyoruz? Bu arpayı suya koyuyoruz. Şimdi burada yapalım. Gösterelim. Bu normal bildiğimiz arpa. Kullanabileceğimiz şekilde böyle bir kaba koyuyoruz. Üzerine su ekliyoruz. İçine koyduğumuz arpanın boyunu geçecek şekilde su ekliyoruz. Böyle bekliyor. 40 saat bu şekilde suyun içinde bekletiyoruz. Yalnız bu şimdi şişmeye başlayınca pislik üste çıkacak. Bunun suyunu değişeceğiz. Yani şöyle 10 saatten sonra bir sefer değişsek yeterlidir. Sus. 10 saatten sonra suyunu bir sefer değişeceğiz. Yani 40 saat bu şekilde suyun içinde kalacak ve şişecek. Ya böylelikle ne oluyor biliyor musunuz? Yani 1 kilo yem, 1 kilo arpa 6 kilo 7 kilo oluyor. Ve dördüncü gün, yani 2 gün kapta bekledik. 2 günde böyle tepsilere seriyoruz. Tepsiye seriyoruz. Hafif böyle meyil veriyoruz ki su aksın diye. Su aksın diye hafif meyil veriyoruz. 1 kilo yemimiz 7 kiloya, 6 kiloya dönüşüyor. Ve böyle bu hale geldiği zaman tavuklara vermeye hazır hale geliyor. Şöyle gösterebilirsem bak. Tam süt haline almış oluyor. Protein tamamıyla çıkmış oluyor. Bunu tavuk yiyince direkt proteini işlemiş oluyor ve yumurta verimi artıyor. Artı yemden avantajımız oluyor. Yani 1 kilo arpa 7 kilo yeme dönüşüyor. Siz bunu deneyin. Faydasını göreceksiniz. Ben bunu denedim. Yani 40 saat bekledikten sonra suyun içinde böyle tepsiye dökeceğiz bunu. 2 gün böyle bekleyecek. Yani bunu sistem olarak düzenlerseniz o şekilde. Ya bu tepsiye döktük, bir gün bekledi. Şöyle pompayla ve herhangi bir şeyle hafifçe böyle kurumasın. Üstüne böyle su fışkırtın. Dördüncü gün tavuğa verilecek hale geliyor. Böyle bakalım şimdi. Bak şu hale geliyor.
Zaten asıl, asıl protein köklerde. Bak ineklere falan her şeye denenmiş ve bu sistem ödül almış bir sistemdir. Bunu paylaşmak istedim ki hobiciler, tavukçular, hayvancılar bu işi bırakmasınlar. Bu şekilde mücadele versin. Şimdi bunu böyle kopartalım, alalım. Bir kaba koyalım. Şimdi tavuklara götürüp verelim. Bakalım nasıl yiyorlarmış. Sizinle paylaşalım bunu da. Şimdi durdurun. Şimdi yaptığımız yemi tavuklara götürüyoruz. Bakalım nasıl yiyorlar. Yeme şeyini çekelim. Çok aşırı derecede de tavuklar bunu seviyorlar. Yemek için kafayı gözü kırıyorlar. Oğlum yaklaştırma kadar da tavuklar korkutmalı. Ördekler tabii fırsatı hemen değerlendirdiler onlar da. Arkadaşlar bunu muhakkak deneyin, uygulayın. 4-5 gün bu şekilde tavuklara yemini verdikten sonra yumurta yapmayan tavuklarınızın yumurta yaptığını göreceksiniz. Bunu bu şekilde büyükbaş hayvanlara da yedirebilirsiniz. Süt ineklerinin sütü artıyor. Tavukların da yumurta verimi artıyor. Böyle kafayı gözü kırarak yiyorlar işte. Hayırlı günleriniz olsun. Allah'a emanet olun.